Ve ilk düdük geliyor. Erzurumspor Tuzlaspor karşılaşması başlıyor. Mehmet Taş. Mehmet sol çizgiye doğru. Şimdi vuruş, mükemmel gol geliyor sevgili izleyiciler. Mükemmel gol. onuncu dakika. Adeni hareketlenmişti. Enzuzi Mata'nın kontrolü, dönüp vuruşu kalecinin beklemediği bir anda işte Enzuzi Mata'nın golüyle Tuzlaspor Erzurum deplasmanında bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Bilal'e doğru. Bilal kademeye gelen Mustafa Akbaş var. Bilal tek top oynadı. James Adeniyi gol pozisyonu. James Adeniyi iki oluyor sevgili izleyiciler. Tuzlaspor on beşinci dakikada farkı ikiye çıkartıyor. Bir ani atak. James Adeniyi farkı ikiye çıkartıyor. Erzurumspor sıfır, Tuzlaspor iki. Celal kullandı yakın direğe doğru. Bir anda boşta kaldı top. Ama daha önce maçın hakemi Fatih Tokail'in düdüğümü çaldım kullanılmasın diye dedi. Şala, Orhan Ovacıklı. Orhan. Orhan'ın ortası. Gol pozisyonu ve gol Eren Tozlu. Fark bire iniyor. kırk beş artı üçüncü dakika. Erzurumspor farkı bire indiriyor. İlk yarının son anları oynanırken Eren Tozlu topu ağlara gönderiyor. Yahaya, Yahaya sıyrıldı ama avantaja bırakıyor. Karşılaşmanın hakemi Fatih Tokayev. James Adeniyi'nin vuruşunda kaleci Göktuğ başarılı. Rotman'dan sekti. Orhan Ovacıklı. Orhan çekti topu geriye Şala. Sol ayak vuruş. Kaleci sektiriyor. Sonrasında da Erolcan. İmbula. Muhammed Demirci. Şimdi arapası. Yahaya gol pozisyonunda. Yahaya sıyrıldı. Vuruşunu yapıyor dışarıya. Bomboş kale yerine topu avuta gönderiyor Yahaya'ya. İmbula. Şimdi Bilal'e doğru. Bilal ceza alanı içi. Bilal ortaya doğru çeviriyor. Adeni için uzak bir top Fırat. Ama penaltı noktasını gösteriyor. Fatih Tokail. Pozisyon öncesinde bir offside tespit ediliyor ve şimdi endirekt serbest vuruşla oyunu başlatacak olan taraf Erzurumspor takımı. Furkan Güney, Güney yerden vuruyor. Direğin dibinden topu dışarı çeliyor. Kaleci Kurtuluş. Artık son şanslar. Acele eden Erzurumspor ama doksan dakika bitti diyor Fatih Tokail. Tuzlaspor Erzurum deplasmanında iki bir kazanıyor sevgili izleyiciler.